Sevgili dostlar, merhabalar. Bazen bana hangi gökyüzü programını kullanıyorsunuz diye sorular geliyor. Hem o sorulara yanıt vermek için bu videoyu çekiyorum, hem de bugünlerde görülen ve önümüzdeki birkaç hafta boyunca da gözlenebilecek olan NeoWise isimli kuyruklu yıldızın konumu ve önümüzdeki birkaç gün boyunca saat kaçta görünebileceği üzerine biraz bilgi vereceğim. Evet, bu programın adı gördüğünüz gibi Stellarium Web. Bunun normal uygulaması benim Mac bilgisayarda var. Mac bilgisayarlarla geliyor zaten bu yazılım. Bu ücretsiz online web sayfasına girip şu an benim gördüğüm ekranı göreceksiniz zaten. Bunun için arama motoruna Stellarium Online yazmanız yeterli. Ve bu uygulamanın sanırım mobil versiyonu ücretli ya da değil, bilmiyorum, kontrol etmedim, edersiniz. Evet, şimdi bu görüntü gördüğünüz gibi sol altta ne yazıyor? Ankara. Yani Ankara için gökyüzü böyle. Biraz zoom in yapayım. Şöyle. Okey. Evet, şimdi orada gördüğünüz gibi hemen NeoWise yazdı. Sağ altta bakın burada tarih ve saat var. Şu an Ankara için saat 9 civarı gökyüzünü gösteriyor. Siz şuraya tıklayarak da zamanı ilerletebilirsiniz ya da şuradaki küçük mavi noktayı oynatarak da gördüğünüz gibi zamanı ileriye ya da geriye alabilirsiniz. Şimdi NeoWise bugünlerde gün batımında kuzey batı ufkunda görülebiliyor ama ufka çok yakın. O nedenle görmek o kadar kolay değil. Tabii sadece gün batımında değil. Şöyle biraz yukarıya kaldırayım gökyüzünü. Şimdi dünyanın bir günlük hareketi boyunca NeoWise gökyüzünde nerede onu göreceğiz şimdi hızlıca. Şuradan tekrar açtım. Bakın zamanı ilerleteceğim. İlerliyoruz. Gece oldu. Şimdi sabah olacak. NeoWise tekrar bakın güneş doğmadan önce ne oldu arkadaşlar? Kuzeydoğu ufkundan yükselmeye başladı. Yani hem sabah görebiliyorsunuz 4-4.30 hem de akşam üzeri. Ancak dediğim gibi akşam üzeri görmek biraz aslında sabah da keza öyle ufka yakın olduğu için görmek o kadar kolay değil aslında. Ancak önümüzdeki günlerde bakalım ufuk yüksekliği ne olacakmış bu kuyruklu yıldızın. Şurada tekrar tarih kısmındayım. 14 Temmuz'u 15 yapalım. Bakın 15 Temmuz'da aynı saatte gökyüzünde nerede? 16. Dikkat ederseniz yavaş yavaş ne oluyor arkadaşlar? Ufuk çizgisinden yükseliyor. Değil mi? Yani önümüzdeki 1-2 hafta boyunca Güneş battıktan hemen sonra ufkun daha üzerinde olacağı için daha kolay görülebilecek ama orada tabii önemli başka bir faktör var. Acaba şu anki kadar parlak olacak mı? O bir muamma. Şanslıysak eğer parlak olursa görebileceksiniz. Evet, şimdi hızlıca programdan biraz daha bahsedeyim. Çünkü siz zaten bu videoyu izledikten sonra kurcalarsınız bu web sayfasını. Şurada bakın sol altta Constellations diyor. Bu takım yıldızlar. Tıkladığınızda takım yıldızları birleştiren hayali çizgileri görüyorsunuz. Mouse'un ya da mousepad'in sol kısmına basarak böyle oynatabilirsiniz. Ekranda dolaşabilirsiniz. Zoom in, zoom out yapabilirsiniz. Şurada Constellation Art dediği, mesela biz şu an ne görüyoruz? Merkezde Ursa Major değil mi? Büyük ayı takım yıldızı. Yani biz aslında neyi görüyoruz? Şu malum 7 yıldızı cezveye benzeyen. Ama aslında diğer yıldızları da görebilirsiniz. Böyle bir şey bu. Ben ayıya benzetmezdim. Yani de bilmiyorum. Eski insanlar ayıya benzetmiş. Evet, tıkladığınızda böyle bir resim ortaya çıkıyor. Bunu tekrar geri alalım. Takım yıldızların çizgisi kalsın. Ve şurada bakın ne var? Atmosfer. Atmosfer etkisini ortadan kaldır. Yani gündüz veya gece fark etmez. Atmosfer hiçbir zaman aydınlanmayacak. Sanki uzaydan bakıyormuşsunuz gibi göreceksiniz. Bunu tekrar alalım. Şurada da arkadaşlar landscape, yani buradaki işte ağaçlar vesaire falan filan kalsın mı kalmasın mı seçeneği. Bakın şu an onu ben deaktif ettim. Tekrar bastığımda görünüyor. Bu aslında iyi bir şey çünkü cismin ufukta ne kadar yükseklikte olduğunu görebiliyorsunuz. Bu arada bu online olduğu için anlık pozisyon veriyor çok duyarlı bir şekilde. Buradaki herhangi bir minik noktaya tıkladığınızda size bilgisini vermesi lazım. Biraz daha zoom yapmam lazım sanki. Bu minik nokta neymiş acaba? Okey. Nihayet. Evet. Bir yıldız. Bakın Starlink uydusu geçiyor. Gayet duyarlıdır bunun verisi. Mesela üzerine ben onu tıkladığımda o Starlink uydusunun yerden yüksek 1100 kilometreymiş. Evet, yerden yüksekliği 1100 kilometre ve vızır vızır dolanıyor. Biliyorsunuz bunlardan çok var artık. Binlercesi olacak. Ne diyoruz buradan? Boyun devrilsin Elon Musk. Evet. Şöyle zoom out yapalım. Burada bakın N harfi var? North. Yani burada dolaştığınızda, çevirdiğinizde gördüğünüz gibi west, batı yönünüzde tayin edebilirsiniz hemen. Bir de şunu göstereyim size. Bu azimutal grid dedi. Yani bizim tepe ucumuz. Yani siz yer yüzeyinde dururken kafanızı kaldırdığınızda başucu noktası deniyor ona. Başucu noktanız burası. Okay.
Şimdi bu grid çizgilerini kaldıralım. Diğerine bakalım. Bu da aslında bizi daha da ilgilendiren ekvatoryal grid, yani dünyanın dönme ekseninin noktasını gösteriyor. Bakın küçük ayı takım yıldızının ucundaki yıldız, namı diğer Polaris değil mi adı? Polaris yıldızı. Bakın şimdi ben buradan tarih ve saat sekmesinden saati ilerlettiğimde dünyanın dönüş hareketini ve dolayısıyla gökyüzünün görünen dönüş hareketini göreceksiniz. Bakın şimdi gördüğünüz gibi o nokta etrafında dolanıyor. Dünyanın aslında dönme eksenini görüyorsunuz burada. Evet. Bunu da geriye alalım. Pardon. Night mode var. Bu da şöyle. Bu da muhtemelen bilgisayar ekranını night mode'a çevirecek. Evet. Bu ne işinize yarar? Bu mesela bilgisayarı aldığınızda yanınıza, okey. Yanınızda teleskopunuz var, dürbününüz var vesaire. Gökyüzüne bakmak istiyorsunuz ama bilgisayarın ışığı çok fazla olduğu için night mode'a geçebilirsiniz. Böylece ışık sizi rahatsız etmez. Çünkü eğer gözlem yapmak istiyorsanız bu sizin için yararlı bir uygulama, bir özellik. Çünkü ışık sizin düşmanınız. Gözlem yapmak istiyorsanız. Şöyle zoom out, zoom out yapalım. Bakın ne kadar zoom out yapabiliyoruz. Muhtemelen gök küreyi böyle minicik görebiliyoruz. Evet. Şu an 360 derece görüyorsunuz gökyüzünü. Evet, gayet güzel uygulama. Bence inceleyin. Ücretsiz. İhtiyacınız olan tek şey internet. Okay. Şimdi biraz daha zoom yapalım şuraya. Bizim kuyruk yıldızı nerede bir bakalım. Evet, tarihi geriye alalım. Günümüze gelelim. Evet, NeoWise tekrar göründü. Gitti. Göründü. Evet, şuradan durdurabilirsiniz zamanı. Tam o anda sabit kalmasını istiyorsunuz. Şimdi böyle olduğu durumda acaba Türkiye'nin en doğusuyla en batısında görüntü nasıl? Mesela Van'a bakalım önce. Evet, şurada bakın aşağıya geldim. Bir saniye. Enter'ladım. Okey. Şu an Van'dayız. Use this location diyorum. Şimdi oradan bakıyoruz. Bakın çok fazla yeri değişmedi. Şimdi İstanbul için bakalım. İstanbul. Evet, tıkladım. Şöyle Fatih, İstanbul Fatih olsun. Hiç fark etmez. Evet. Use this location dediğimde Yani orada o saatte tam olarak hava kararmadığı için biraz daha ufkun üzerinde ama hava biraz daha aydınlık haliyle çünkü batıdasınız. Evet, güzel bir program. Bence eğer gökyüzüne ilgi duyuyorsanız, gökyüzünde bazen çünkü cisimler görüyor arkadaşlar, bana ulaşıyorlar hocam bu neydi diye. Hemen bakabilirsiniz buradan. Yönü tayin ettikten sonra burada direkt olarak harita üzerinde online olarak inceleyebilirsiniz. Çünkü istediğiniz zamana gidebiliyorsunuz dikkat ederseniz. O nedenle güzel bir uygulama. Hepinize iyi gözlemler diliyorum. Umarım yararlı olmuştur bu. Geceniz karanlık ve havanız temiz olsun.